Merhabalar, tekrar karşınızdayım. Bugün yine çok önemli konularımız var. Lütfen ben anlatırken sizler de videoyu beğenmeyi ve en azından teşekkürler yazmayı unutmayınız. Kısacık bir hatırlatmam var. Biliyorsunuz ki ben yaz ayları boyunca, yaklaşık 3 ay boyunca kanalımın tüm gelirlerini, sosyal medyadan kazandığım tüm gelirleri Filistinli kimsesiz çocuklara, dul kalmış kardeşlerimize bağışlama kararı aldım. Eğer sizler de bu organizasyona destek vermek istiyorsanız teşekkürler butonunu kullanabilirsiniz. Sevgiler, saygılar. Evet, bugün piyasalar için önemli bir gündü. Zaten pazartesi günü yayınlamış olduğum videoda da sizlere bu haftanın nedenle önemli olduğunu aktarmış, önceden bilgisini vermiştim. Bugün Fed'in de öncelikli göstergesi olan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri açıklandı. Yıllık enflasyonda beklenti %3.4'te sabit kalması yönündeydi. Ama açıklanan enflasyon verisi %3.3 olarak geldi. Ve bizler Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun düşüş eğrisinde olduğunu tekrar gördük. Haliyle bu akşam saatlerinde, bu gece saatlerinde yapılacak olan Fed toplantısı öncesinde Powell'ın eli güçlendi diyebilirim. Enflasyon verisi öncesinde düşüş eğrisinde olan Amerika Birleşik Devletleri borsaları, hisse senedi piyasaları, kripto para borsaları başta olmak üzere enflasyon verisi sonrasında pozitif yönde etkilendiler ve yukarı yönlü bir artış başladı. Bu artışı altının onsunda, gümüşün onsunda da görmek mümkün. Ben tüm bunları anlatırken lütfen aklınızın köşesinde hep şu olsun. Amerika Birleşik Devletleri'nde hala faizler düşmedi. Düşmediği halde gelen enflasyon rakamlarının iyi olması bile, pozitif olması bile piyasalarda büyük bir iyimserlik yapıyor. Birçok yatırım ve birikim araçlarında yukarı yönlü hareketleri tetikliyor. Bu durumu böyle ekmek gibi, su gibi aklınıza kazıyın. Ben size detayları zaten anlatmaya devam edeceğim. Eğer bugün ablam, abim, annem, babam, amcam, benden büyük olan kim varsa veya küçük kardeşlerim. Bak sevgili dostum, elinde altın tutuyor olabilirsin, gümüş tutuyor olabilirsin, dolar, euro tutuyor, sterlin tutuyor olabilirsin, kripto para borsalarına yatırım yapıyor olabilirsin, hisse senedi tutuyor olabilirsin, fon tutuyor olabilirsin, araç almak istiyorsun, ev almak istiyorsun. Hepinizin farklı düşünceleri, hepinizin farklı beklentileri var, farkındayım. Bakın şunu aklınıza kazıyın. Bizler şu 3-4 yıllık dönem boyunca çok olağan dışı veya olağanüstü finansal aforizmalar yaşadık. Finans piyasalarını etkileyebilecek salgınlar gördük, virüsler gördük, savaşlar gördük, kalkışmalar gördük, her şeyi gördük. Ama bundan sonraki konjektür çok farklı olacak. Bunu bil. Ben de bu konjektürün neden farklılaştığını, neden senin daha fazla kazanabileceğini videolarımın içerisinde tane tane anlatacağım. Gerekirse not almayı da unutma. Devam edelim. Enflasyonda dünya genelinde aslında bakılırsa belirli bir soğumanın olduğu aşikar. Ve veriler de bir hayli iyi geliyor. Göreceksiniz yaz aylarında Türkiye'de de aynı verileri görmeye devam edeceğiz.
Bu verilerin iyi gelmesiyle birlikte bizim borsalarımız da hareketlenecektir. Birazdan borsaya geleceğim zaten. Ve gözler enflasyon rakamlarından sonra akşam saatlerinde, Türkiye'de gece saatlerinde artık Powell'a dönmüş ve Fed'e dönmüş olacak. Yüksek ihtimal bizler beklenti dahilinde Fed'in bu ayda faizleri sabit tuttuğunu göreceğiz. Aslına bakılırsa yapılacak olan açıklamalarda da Powell'ın ne söyleyeceğini 3 aşağı 5 yukarı hepimiz tahmin ediyoruz. Bu kanalı izleyen birçok kişinin uzun yıllardır ben gibi Powell'ı takip ettiklerini bildiğim için kendisinin ne söyleyeceklerini az çok biliyoruz. Henüz faiz indirimleri için erken olduğunu, gelecek verileri, yaz aylarındaki verileri değerlendireceklerini, enflasyonun bu ayki düşüş eğrisinin gelecek aylarda ne yönde etkileyebileceğine, özellikle işsizlik verilerini inceleyeceklerine, iş gücü piyasasına bakacaklarına, önemlisi de tarım dışı istihdam verilerinin beklenenden daha kötü gelmesiyle bu süreci de dikkatli takip edebileceklerine, edeceklerine hakkında detaylı açıklamalar yapacaktır. Ama bizleri, birikimcileri ve piyasaları ilgilendiren yegane konu faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı ve bu yıl içerisinde, yani 2024 yılı içerisinde kaç faiz indirimine gidileceği yönünde yapılacak olan açıklamalardır. En dikkat etmemiz gereken nokta bunlar. Piyasa 2 faiz indirimini bu yıl için fiyatlıyor diyebilirim. Bu 2 faiz indirimi sonbahar aylarında peşi sıra gelebilir. Ve fakat birçok uzmanın beklentisi 3 faiz indirimi yönünde 2024 yılı içerisinde. Eğer böyle bir şey olursa özellikle kripto para borsalarında, Amerikan hisse senedi piyasalarında büyük ralliler görebiliriz. Ama bence 3 faiz indirimi bir hayli zor gibi. Tabii bir de bu durumun tersini bekleyenler de var. Şimdi benim genel beklentim 2 faiz indirimine Fed'in gideceği yönünde. Karamsar bakan, piyasalara karamsar bakan uzmanlar da tek faiz indirimi bekliyorlar. Eğer bu yıl tek faiz indirimi görürsek kazançlar sınırlı kalabilir. Yani kazançlar 2025 yılına sarkar diyebilirim. Fakat dediğim gibi benim piyasa okumama göre 2 faiz indirimi görebiliriz bu yıl içerisinde. Yani bir sıkıntı yok aslında. Ben akşam Powell'ın yapacağı açıklamalardan alacağım önemli mesajları ve sinyalleri sizlere hem Twitter adresim üzerinden hem de YouTube topluluk üzerinden paylaşacağım. Altına fikirlerimi yazacağım zaten. Aslına bakılırsa Powell ve Fed'in kararından sonra video çekme planım vardı ama çok geç saate kaldığı için insanlarımız maalesef ki uyuyorlar ve gündemden uzak kalıyorlar. Ben de öncesinde video çekerek fikirlerimi sunma gereksinimi duydum aslında. Arkadaşlarımızla, abilerimizle, ablalarımızla uyumadan onlara bir video çekeyim istedim. Velhasıl kısa bir tekrar yapmam gerekirse enflasyon rakamları beklenenden iyi geldi. Enflasyonda düşüş eğrisi devam etmekte. Powell akşam tekrarlayacağı üzere hedefleri enflasyonu %2, %2.2 seviyesine kadar çekmek Amerika Birleşik Devletleri'nin. Velhasıl piyasalar olumlu etkilendi. Biz gibi yabancı hisse senetlerini takip edenler, kripto para sepetleri yapanlar için, kripto paraları takip edenler için bu durum ve gelecek gerçekten muhteşem kazançlar anlamına geliyor. Madem Amerika Birleşik Devletleri'nden girdik, oradan devam edelim. Sizlere yıllardır Nvidia hisselerini anlatıyorum. Neredeyse 100 dolarlardan beridir Nvidia hisselerini anlatıyorum. Nvidia hisseleri rekor üzerine rekor kırdı. Geçen gün de yayınlamış olduğum videoda sizlere Nvidia hissesinin 1'e 10 oranında bölüneceğini, bölünmeden sonra ortalama bir hissenin 120 dolarlara kadar düşeceğini düşebileceğini, fırsatı değerlendirmeniz gerektiğini aktarmıştım. Peki Nvidia hisseleri bu bölünmeden sonra alınabilir mi? Yani gelecek için iyi kazançlar sağlayabilir mi? Cevap evet. Çünkü bu kadar hızlı büyüyen bir şirketin hem yapay zeka desteğiyle birlikte hem de gelişen teknolojilerle birlikte dünyanın en önemli şirketi olma yönündeki adımlarını her geçen gün daha büyük atmaya devam ediyorlar. Yani Nvidia hissesi sepetinizde her daim bulunmalıdır. Belki bundan 2-3 yıl sonra bir bölünmeye bile tekrar gidebilir. Yeni bir bölünmeye tekrar gidebilir. Fakat riske girmek istemiyorsanız, 120 dolarlar sizin için yüksekse ve geleceği düşünmüyorsanız, 2 yılı 3 yılı düşünmüyorsanız düşüş beklemek mantıklı olabilir. Bir diğer haberimiz ise Apple'dan. Biliyorsunuz yabancı hisse senetleri sepetimizin içerisinde olan hisse senetlerinden biri de Apple. Apple ChatGPT ile anlaşmaya vardı. Artık Apple telefonlarda 15 ve 15 Pro Max'lerde, 15 Pro ve 15 Pro Max'lerde ChatGPT uygulamasını Siri'ye entegre olarak çalıştıracaklar. Siri'ye entegre olarak bizler de kullanabileceğiz. Benim telefonum 15 ve 15 Pro Max değil ama kullananlar için gayet ideal bir yapay zeka desteği artık Apple'larda bulunacak. ChatGPT ve Apple'ın birleşmesiyle birlikte de bu alanda Apple çok büyük bir adım attı diyebilirim ve hisse senetleri de zaten çok iyi kazançlar gösterdi son bir hafta içerisinde. Haliyle durumlar Apple için ve biz gibi hisse senetlerini tutanlar için iyi. Aslına bakılırsa sadece Apple için değil, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyondaki soğuma hem Amerikan borsaları için hem kripto para borsaları için hem teknoloji hisseleri için pozitif bir sürecin de başladığını göstermekte. Bakın şunu tekrarlamakta fayda görüyorum. İçerisinde bulunduğumuz finansal konjektür sadece Türkiye'de değil dünyanın genelinde al, biriktir ve kendine en az 2 yıl süre ver konjektürüdür. Bunu asla unutmayın. Al, biriktir, kendine en az 2 yıl süre ver. Hep bu mantıkla bakın lütfen. Bakın sizlere 2 yıl, en az 2 yıl beklemelik, 5 yılı bekleyebilirsiniz. 2 ila 5 yıl arası diyelim. 2 yıl beklemelik kripto para sepeti yaptım. Yabancı hisse senedi sepeti yaptım. Türkiye'den gelecek 2 yıl ila 5 yıl içerisinde çok daha fazla değerlenebilecek hisse senetlerini anlattım. Muhteşem fonlar inceledik. İnanın bana bunların hepsi, bu anlattıklarımın hepsi 2 yıl içerisinde sizlere bu yapmış olduğunuz birikimler ihya edecektir. İnanılmaz kazançlar elde edebilirsiniz. Çünkü konjektür artık döndü. Kazanç süresine girdik. Kazanç zamanlarına girdik. Sadece kendinize zaman tanıyınız. Bu videonun sonuna doğru da 2 yıl tutmanız gereken bazı hisse senetlerine tekrar göz atalım istiyorum. Zamanında zaten anlattım. Vakit kalırsa da 2 yıl tutmanız gereken fonlara, vaktimiz kalmazsa da bu fonları cuma günü anlatmayı planlıyorum. Ama bu video içerisinde yine 2 yıl tutmamız gereken hisse senetlerine tekrar bir göz atacağız. Çünkü alım fırsatı bölgesine geldiklerini düşünmekteyim. Devam edelim. Sabah saatlerinde sizlere Twitter üzerinden dünyadaki güçlü ülkelerin merkez bankalarından ne kadar altın tuttukları hakkında bir grafik paylaştım. Biliyorsunuz görenler vardır. İşte ilk sırada Amerika Birleşik Devletleri var, Almanya var, Çin var, Fransa var, Rusya var. Böyle böyle gidiyor. Türkiye'de 11. sırada merkez bankalarının En fazla altın tuttuğu ülkeler arasında 11. sırada. Fakat şimdi anlatacağım konu merkez bankalarının sıralaması değil. Ne kadar altın tuttukları sıralaması değil. Son 2 yılda bu rezervlerin ne kadar arttığı, ne kadar çoğaldığı daha büyük önem arz ediyor. Ve bu durum bize bir çerçeve sunuyor. Altın tutanlar, gümüş tutanlar, platin tutanlar için, değerli metaller tutanlar için bir çerçeve sunuyor. Bu merkez bankaları son 10 yıldaki en fazla altın alımlarını, en yüklü altın alımlarını son 2 yılda gerçekleştirdiler. İlk toplamaya başladıkları tarihlerde altının onsu 1550-1600 dolarlar civarındayken işte bugün neredeyse 2500 dolarlara kadar gelen bir altının onsunu görmekteyiz. Yani onsu başına neredeyse 1000 dolarlık bir kar var ortada. Peki bu yüklü altın alımları son dönemlerde durdu mu? Hayır. Bilhassa artmaya devam etmekte. Hatta hatırlayanlar olacaktır. Yine sizlere bir video üzerinden grafik vererek anlatmıştım. Merkez bankalarının altına olan talebi o kadar yukarıdaki arz bu talebi karşılayamıyor. Altın üretimi son 2 yılda %26.7 daraldı. Peki ama tüm bu veriler bize ne gösteriyor? Dünyada son 2 yılda inanılmaz boyutlarda altına ve değerli metallere olan talep artıyor. Özellikle merkez bankaları tarafında. Topluyorlar. Hiç durmadan topluyorlar. Gerek altın, gerek gümüş, gerek platine. Birçok yabancı uzmana göre bu talep artmaya devam ettikçe 2025 yılının ortalarında veya ikinci çeyreğinden sonra altının ons seviyesi 3000 dolarları zorlayabilir. Bakın biz de sizlerle birlikte şöyle bir beyin fırtınası yapacak olursak eğer, ortalama Türkiye'de 2025 yılında dolar kurunu 40 TL diyelim. Tamam, abartmaya gerek yok. 42 TL diyelim. Çok fazla abartmayalım. Bu da sizlere şunu gösteriyor ki altının onsu da 3000 dolarlara gelirse eğer 2025-2026 yılına kadar kendinize 2 yıllık bir fırsat verir ve altın, gram altın, gram gümüş, gram platini yaparsanız ve bunun paralelinde dünyadaki faizler de hızlıca düşmeye başlarsa işte bu gram altın, bu gram gümüş, bu gram platinler 2 yıl sonra sizlere muhteşem kazançlar sağlayabilir. Bunu görebiliyorsunuz değil mi? Ben görebiliyorum. Umarım sizler de görebiliyorsunuzdur. Bakın tüm bunca şeyi neden anlatıyorum sizlere? Birçok izleyicim var. Yaşları da gerçekten çok yüksek. Elbette ben sizlere tutmanız gereken işte fonları, hisse senetlerini, kripto paraları anlatırken o izleyicilerim ne işte hisse senedi almayı biliyorlar, ne fon almayı biliyorlar, ne de kripto para almayı biliyorlar. Ben onları anlayabiliyorum. Çünkü çağı yakalamakta gerçekten zorlanıyorlar. Haliyle onların da 2 yıllık süreçte, en az 2 yıllık süreçte paralarının erimemesi için mevduatı da anlatmam gerekiyor, mevduat faizini de anlatmam gerekiyor, altını da anlatmam gerekiyor, gümüşü de anlatmam gerekiyor, platini de anlatmam gerekiyor, doları, dövizi de anlatmam gerekiyor. Hatta ev, konut, taşınmaz, araba, ikinci el otomobilleri de anlatmam gerekiyor. Bugün işte 1 gram altın 2400 TL ama 2026 yılında örnek veriyorum sadece 4000 TL'lere gelmesi, 1 gram gümüş 30 TL ise 60 TL, 70 TL'lere gelmesi bu insanların bugün yapmış oldukları birikim için büyük fırsat olacaktır. Çünkü bakın oraya doğru ilerliyoruz. Devamlı bunu söylüyorum. Dünyadaki konjektür bu şekilde devam ederse bugün yapmış olduğumuz birikimlerin sonucu olarak belki o insanlar ev alabilecekler, çocuklarına ev alabilecekler, belki yazlık almak isteyecekler, onu alacaklar.
Araç alacaklar, otomobil alacaklar ve bunları görebiliriz. Bilginiz olsun. Hatırlayanlar olacaktır, tıpkı 2018-2020 aralıklarında olduğu gibi. Lütfen bu durumları aklınızdan çıkarmayınız. Buraya kadar anlattığım her şey bence gayet basit ve anlaşılır oldu. Hisse senetlerini, altını, gümüşü, fonları, kripto paraları, her şeyi bir nebze anlamış oldunuz geleceğe dair. Peki ya dolar? Sevgili arkadaşlar, enflasyon düştükçe faiz indirim beklentileri yükselir. Son 2 yılda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yüksek enflasyonla birlikte faizler yukarıya doğru çıktı. Faizler yukarıya doğru çıkınca da para belirli ölçüde dolara, dövize kaydı. Ama artık tersi bir parasal sistemin bugünlerde ilk adımlarını görüyoruz. Faizler düştükçe gelecek dönemlerde dolar endeksi de diğer para birimleri karşısında değer kaybedecektir. Bu da bir hayli normaldir. Belirli ölçüde güçsüz dolar diyebiliriz buna. Fakat dolar endeksinin değer kaybetmesiyle birlikte paralelinde altın ve değerli metaller başta olmak üzere borsalar ve kripto paralar canlanır. Yani para oraya doğru kayar. Bu birikim ve yatırım araçları daha güçlü bir hale gelir. Haliyle uzunca bir süre gevşek dolar grafiklerini görmeye hazırlanın derim. Peki gelelim borsamıza. Aslında borsamızda her şey yolunda giderken, hatta 11.000 puanları da görmüşken bir anda ortaya çıkan işte hisse senedi kazançlarının vergilendirilmesi konusu. Mehmet Şimşek'in bu konu hakkında bir türlü yalanlama yapmaması, bir açıklamada bulunmaması, hatta hiç konuşmaması derken ardından gelen bu Türkiye'nin BRICS mi? Evet, BRICS paktına katılacağı yönündeki girişimleri borsadaki yabancıların da, yabancı yatırımcıların da rahatsız olmasına neden oldu. Ardından Bist100 endeksi neredeyse 10.000 puanların altını test etti. Demin de 10.000'in altına bir düştü gördüm ben videodayken. Borsa İstanbul'a gelecek olan vergi konusunu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bir açıklama yaptı ve yalanladı. Belli oluyor ki bu yalanlama olsa da korku yatırımcılar üzerinde henüz geçmiş değil. Çünkü son yayımladığım videoda da defaatle tekrarladım. Böyle dolaylı yollardan gelen açıklamalar borsa yatırımcılarının korkularını gidermez. Çünkü para piyasaları bu denli belirsizlikleri sevmez. Direkt ilk ağızdan, yani Sayın Şimşek'ten bu vergilendirme konusu hakkında net bir açıklama gerekiyor. Haliyle bu açıklamayı bu zamana kadar yapmaması da kafalarda soru işareti kalmasına sebebiyet veriyor. 2, 2 daha 4. Yani borsanın düşmesinin kimseye sürpriz olmadığını düşünüyorum. Kendisine de. Şahsi düşünceme gelecek olursak. Bu söylentiler borsadaki balinaların bence işine yaradı. Birçok hisse senedi için alttan alım fırsatları onlar için doğdu. Haliyle biz yine bugüne yarına odaklanmayalım. Hisselerimizde ve özellikle fonlarımızda hedef koyduğumuz 2 yıl ila 5 yıl arasındaki, yani 2026-2029 yılları arasındaki beklentimize geri dönelim ve biriktirmeye devam edelim. Çünkü çok ucuz kaldığını ben biliyorum. Biriktirebileceğiniz hisse senetlerinin bazılarına şöyle bir bakalım isterseniz. Ekrana da vereyim. Daha önce de zaten bunları konuşmuştuk. Sizler de görmüştünüz. Ben tekrar bir ekrana vereyim. Genel bir tekrar yapmış oluruz. Sırada Türk Hava Yolu hisseleri var. İşte bir aylık süreçte 327 liralardan 299 liralara kadar düştüğünü görüyorsunuz. Şu saatler itibariyle 304 TL'lerden işlem görmekte. Sayfayı yeniledim. Evet, 304 TL'lerden işlem görmekte ama unutmayın ki aylık düşüşte 327 TL'lerden düşerek buralara sizlere muhteşem alım fırsatları sunuyor. 3 aylık veriye baktığımız zaman da zaten 330 TL'leri görüyorsunuz buradan. İşte büyük düzeltmede zaten burada 3 ayda %14 kazandırmasına rağmen 1 yıllık veriye gelip Türk Hava Yolu hisselerine baktığımızda %63.80 kazandırdığını görüyoruz. Ama buraya aslında 2 yıllık veri yok. 2 yıllık veride %200'e yakın bir kazanç var. 5 yıllık veriye baktığımızda da %2236'lık bir kazancı görmektesiniz. 12 TL'lerden 2019 yılında başlayan Türk Hava Yolu hisse senetleri işte bugün 304 TL'lerden işlem görmekte. Nasıl ki 2019 yılında ya 12 TL gerçekten pahalı, buralardan alınmaz dediğiniz bu hisse senedi enflasyon ile birlikte aslına bakılırsa bugün yine 323 TL gözükse bile bu 30 TL civarında bana göre, enflasyon verilerine göre, <laughs> TÜİK'in vermiş olduğu verilere göre. Diğer hisse senedimiz Tüpraş. Tüpraş'ın da bir aylık düşüşünü buradan görmektesiniz sevgili arkadaşlar. 194 TL'lerden düştü düştü ve bugün 162 TL'lerden, 161 TL'lerden işlem görmekte. Bence bu da büyük bir alım fırsatıdır. 3 aylık verileri görüyorsunuz. Yıllık veriyi görüyorsunuz. %144'lük bir kazanç sağlamış. Aslında 2 yıllık veri olsaydı burada %200'e yakın bir kazancı görecektik. 5 yıllık veriye geldiğimizde, yani örnek veriyorum 2029 yılına kadar kendinize söz verdiniz, birikim yapacağım dediniz. Bu hisse senedinin mesela 2019 yılındaki verisine dönüp baktığımızda 13 TL'ymiş sevgili arkadaşlar. 13 TL'ymiş. İşte bugün 162 TL'lerine işlem görürken bir arada 201 TL'lere kadar yükseldiğini ve düzeltme geldiğini unutmayın. Bu düzeltme sizler için fırsattır. Gelelim Koç Holding'e. Koç Holding'i de aylık verisini açtım. Aylık veride 263 TL'lerden düştüğünü görmektesiniz. 209 TL'lere şu saatler itibariyle 214-215 TL'den işlem görmekte. Sayfayı yenileyelim. 216 TL'lerden işlem görmekte. Fakat unutmayın, tekrarlamakta fayda var. 263 TL'lerden düşerek sizler için önemli alım fırsatları sunuyor. Yıllık veriye baktığımız zaman %115'lik bir kazanç var. Aslına bakılırsa 2 yıllık veri olsaydı yine burada %200'e yakın bir kazanç görecektik. Peki 5 yıllık veride örnek veriyorum 2029 yılına kadar bu hisse senedi tutmak isterseniz işte bakın 2019 ile bu dönem arasında %1283'lük bir kazanç sağlamış. Yapı Kredi Bankası'na gelelim. Aylıkta Yapı Kredi Bankası'nın 37 TL'lerden düştüğünü görmektesiniz. 31 TL'lere kadar. 31 TL'lerden işlem görmekte ama aylık veride 37 TL'lere kadar yükseldiğini de lütfen unutmayalım. Buradan da görmektesiniz. Yıllığa geldiğimiz zaman %154'lük bir kazanç var. 2 yıl olsaydı %200'ün üzerinde bir kazanç görecektik. Çünkü şurayı ele alacaktı. 5 yıllık veriye gelip baktığımız zaman ise %1530'luk bir kazanç görmektesiniz. Yani 2019 yılında 1.95 TL'lerden işlem görmüş. Bir diğeri de Akbank. Tabii ki bunları uzun süredir inceliyoruz. Akbank 69 TL'lerde yükseldikten sonra neredeyse 70 TL'lere yükseldikten sonra düzeltme yaptı. Bu derin düzeltme 56 TL'lere kadardı. Daha sonra 59 TL'lere, şu saatler itibariyle 60 TL'lerden işlem görmekte. Fakat aylık veride neredeyse 70 TL olduğunu sizler de görmektesiniz. Akbank'ın zaten bizler bir yıldır, yani ben buradan bir yıldır anlatıyorum. 18 TL'lik serüven sanki daha dünmüş gibi. Bir yılda %222'lik bir kazanç görüyorsunuz. Fakat 5 yıllıkta %1000.26'lık kazançlar görmektesiniz. Bu 5 hisse zaten uzun süredir benim anlatmış olduğum hisselerde. Bu hisselerin yanında yaklaşık 25 hisse daha, yani 2026-2029 yılları aralıklarına kadar tutabileceğiniz yaklaşık 20-25 hisse daha anlatmıştım. Bu video içerisinde 5'ini anlatmış oldum. Gelecek videolarda böyle 5-5 devam ederiz diye düşünüyorum. Bunlar sadece bazılarıydı. Lütfen unutmayın. Cuma günü de fonlarımızı inceleyelim. Video uzun olduysa kusura bakmayın. Ben de yoruldum. <coughs> Sevgili arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Lütfen çıkmadan önce videoları beğenmeyi ve en azından teşekkürler yazmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.
Midas.